Merhabalar, bugün Van'ın kırsal ilçelerinden Başkale'deyiz. Siz değerli izleyicilerimiz için Başkale'de seçim anketi yapacağız. İyi seyirler dilerim. Kolay gelsin. 31 Mart yerel seçiminde hangi partiye oy vereceksiniz?
Biz de Reis Bey'e vereceğiz. İskender Ertuş'a.
31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
Hangisi hangisiyse ona vereceğiz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. 31 Mart yerel seçiminde hangi partiye vereceksiniz?
Bana belli değil. Buradaki şahsa göre.
Peki, yerel seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğiz.
Yerel seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
Ulan biz kararsızız.
30 Mart yerel seçiminde hangi partiye vereceksiniz?
Hiçbir partiye de oy vermeyeceğim. Oy kullanmayacağım kendim.
Peki, teşekkür ederim. 30 Mart yerel seçiminde hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Bu sene de AK Parti'ye vereceğim.
Şeye vereceğim. HDP vereceğim.
Bizimkiler kararsız.
Vallahi biz AKP'ye vereceğiz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti mi?
AK Partiliyim. AK Parti.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Vereceksiniz.
AK Parti. AK Parti.
Teşekkür ederim. Vereceksiniz.
AK Parti. AK Parti.
Teşekkür ederim. Merhabalar. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye oy vereceksiniz? Teşekkür ederim.
AK Parti'ye vereceğiz.
Peki neden AK Parti?
Şimdi bize verdiği olanaklar, projeler bizim hoşumuza gittiği için vereceğiz yani.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Yani güzeldi. 31 Mart yerel seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
Daha güzel bir Başkale için Lokman Ertuş. Ekonomimizin canlanması için, insanlarımızın ekonomik anlamda daha canlı olabilmesi için Lokman Ertuş.
Lokman Ertuş'a vereceğiz.
Peki neden Lokman
Başka da hiçbir şey yok yani. Mesela ne iş yeri ne de başka bir şey. Sınırları açacak mesela bize. Bence Lokman Ertuş'a vereceğiz.
Peki, teşekkür ederim.
Ya konuşmasak olmaz mı ya?
Peki, teşekkür ederim. Neden AK Parti?
Öyle canım öyle istiyor.
Peki.
Ben bu sefer şahsa vereceğim.
Peki.
İskender Bey. Evet. Onun oğlu belediye başkanı
Lokman Ertuş'a vereceğiz bu sefer kesinlikle.
Bu sefer İskender Ertuş ileri gelenimizdir, büyüğümüzdür. Buna vereceğiz.
Belli değil, öyle söyleyeyim.
Peki, teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
Peki neden AK Parti?
AK Parti iyidir. Millete bakıyor. Evet.
Hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti.
Neden peki?
Geleceğimiz için, hizmet için AK Parti'yi düşünüyoruz.
Nasıl Peki, teşekkür ederim.
AK Parti diyoruz.
Osman yerel seçimi hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Peki neden, ne gibi değişiklik?
Başkanın gelişmesi için sadece AK Parti güçlüdür burada. Biz de AK Parti'ye vereceğiz.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ediyoruz.
İskender Bey.
Bizim babamızdır, bizim ileri gelenimizdir. Aşiret reisidir. Onu çok seviyoruz, ona vereceğiz.
Peki, teşekkür ederim.
Adayı yok zaten.
Sağ olun.
Belli değil.
Peki, teşekkür ederim. Vereceksin.
Parti'ye vereceğiz çünkü Reis Bey onun oğlu aday olduğu için, İskender Ertuğrul'un oğlu olduğu için. Yoksa biz AK Partili değiliz.
Hangi partiye vereceksiniz?
Aile büyüğümüz.
Aile büyüğümüz de.
Anne aile reisimiz. Bizim aşiret reisimiz İskender Bey. Buna Lokman Ertuğrul'a veriyoruz.
Yerel seçimde hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
AK Parti, AK Parti. Çok güzel bir değişiklik olur.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi hangi partiye vereceğimiz bellidir. İskender Ertuğ burada. Başkale için. Lokman Ertuğ, evet.
Biz AK Partiliyiz, AK Parti'ye vereceğiz.
Peki AK Parti'ye verirse ne gibi değişiklikler olur sizce?
Ülkenin kalkınması için, işin olması için, refahın olması için vereceğiz.
Ya AK Parti olursa da işsizlik durur, sınır ticaretlerimiz açılır diye düşünüyoruz. Yıllar zaten başka partilere verdik. Herhangi bir iş, herhangi bir şey yapılmadı bize. Şu AK Parti olursa hiç olmazsa o sefer şansımızı denemek istiyoruz.
Dem Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti sizce?
AK Parti tercih ediyoruz.
Peki.
AK Parti'ye vermek istiyorum.
Neden AK Parti sizce?
İşsizlikten dolayı işte açılsın. Kapılar açılsın, çalışalım kendimize. Onun için.
Peki, teşekkür ederim.
İş yok, güç yok. Onun için AK Parti.
Peki.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Vallahi hala belli değil. <laughs> Bakarız.
Bilmiyorum. Dem Parti'ye vereceğim.
Biz AK Parti'ye veriyoruz. Şimdi bizim çalışmamızı o yüzden beğeniyoruz yani AK Parti çalışmasını. O yüzden AK Parti'ye veriyoruz.
AK Parti'ye vereceğim.
Parti'ye vereceksiniz.
Dem. Sandıkta söylerim.
Peki, teşekkür ederim. Yerel seçimlerinde hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Efendim?
Neden AK Parti?
AK Parti bizim İskender Ertuğ AK Parti olduğu için biz oyumuzu ona vereceğiz.
Sağ ol.
Allah'ın izniyle burası da Van'da alacağız belediye.